Ben çocukluğumda çok cebir okudum doktor. Cebire çevirdim boyuna bilgileri. Bir ara yok olmuştu geometri. Enlemler endi, boylamlar boydu. Dağlar yükseklik, ırmaklar çizgi. Ülkeler ya üçgen, ya dörtgen, ya yamuk. Sonra A, B, C, N, sonra 1, 2, 3 sonsuz. Coğrafyada böylece cebre giderdi. Tarih zaten cebirdi. Felsefe sıfır, din birdi. Sonra aradım cebirin cebirini. Cebirin cebri de elbet bir cebirdi. Ekmeği cebir diliyle istedim de vermediler. Suyu rakama çevirdim, içirmediler. Yalnız kan kaçıyordu elimden. Bir türlü kanı soyuta çeviremedim ben. Bakmayın gözlerimin içine, gözlerim cebirden bir deprem. Ta arkamdan gelen o sesi duyana kadar. Hey Taha dur, sınırı geçiyorsun. Bir taş var orada, nereye gidiyorsun? Belki de konuşan bir akşam ışığıydı. Güneşten gözüme gelen bir göç kırışığıydı. Güneşse kapalı çarşıda batmıştı, kapalı çarşıda batmıştı. Sahaflar yanmıştı, bütün kitaplar ıslanmıştı. Çınar ve mermer, kuru şadırvan ve güvercin yanmıştı için için. Çökmüştü ufkumuza bir ateş keskin keskin. Ve bulmuştu yepyeni bir cebir yarasalar. Artık batı yok eden sayılar, artık doğu tükenen rakamlar. Fakat bir gün gelecek. Çağırmasını bilirsen gelecektir. Doğuyu batıyı bilen gelecek, kendi cebirine çeviren gelecektir.